Çokgensel bölgelerin alanı. Yamuğun alanı ile ilgili soruları çözmeye devam ediyoruz. Örnek birden başlayalım. Yandaki yamuğun şekil üzerinde kenar uzunlukları ve yüksekliği verilmiştir. Buna göre yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Yamuğun alanını şöyle yazıyorum. Alan eşittir alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. O zaman şöyle yapıyoruz. Alan eşittir alt taban yirmi dört, üst taban on altı, yükseklik on iki bölü iki. Alt ve üst tabanları topluyorum. otuz, kırk. kırk çarpı on iki bölü iki. kırkı ikiye bölersem yirmi. Alan eşittir yirmi çarpı on iki. Alan eşittir iki yüz kırk santimetre kare. Denizli'yi işaretliyorum. Örnek beş. Yandaki yamuğun şekil üzerinde kenar uzunlukları ve yüksekliği verilmiştir. Buna göre yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Alan eşittir alt taban elli dört, üst taban otuz dört, yükseklik on iki. Alt ve üst tabanları topladık. Toplamı yükseklikle çarptık. on ikiye bölersek burası altı olur. elli dört, otuz daha seksen dört, seksen sekiz çarpı altı bölü bir olur. Alan eşittir altı kere sekiz kırk sekiz. Elde var dört. altı kere sekiz kırk sekiz, dört daha elli iki. beş yüz yirmi sekiz santimetre kare. Örnek iki. Yandaki yamuğun şekil üzerinde kenar uzunlukları ve yüksekliği verilmiştir. Buna göre yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir alt ve üst tabanlar toplanır, yükseklikle çarpılır, çarpım ikiye bölünür. Alan eşittir alt taban otuz iki, üst taban on sekiz, yükseklik on altı bölü iki. Alan eşittir otuz iki sekiz daha kırk yapar, elli çarpı on altı bölü iki. on altıyı ikiye bölersem sekiz. Alan eşittir elli çarpı sekiz. Alan eşittir dört yüz santimetre kare.
Ceyhan'ı işaretliyorum. Örnek altı. Yandaki yamuğun şekil üzerinde kenar uzunlukları ve yüksekliği verilmiştir. Buna göre yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir A artı C çarpı H bölü iki. Yani alt ve üst tabanları toplarım. Toplamı yükseklikle çarparım. Çarpımı ikiye bölerim. altmış artı otuz çarpı on bölü iki. altmış ile otuzu toplarsam doksan çarpı on bölü iki. Alan eşittir. doksanı ikiye bölersem kırk beş çarpı on. Alan eşittir dört yüz elli santimetre kare. Bursa'yı işaretliyorum. Örnek üç. Yandaki yamuğun şekil üzerinde kenar uzunlukları ve yüksekliği verilmiştir. Buna göre yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir. Alt taban A, üst taban C topladım. Yükseklikle H ile çarptım. Çarpımı ikiye böldüm. Alan eşittir. Alt taban elli, üst taban yirmi, yükseklik on beş. Alt ve üst tabanı topladım. Yükseklikle çarptım. Çarpımı ikiye bölüyorum. Alan eşittir. elli ile yirmiyi toplarsam yetmiş çarpı on beş bölü iki. yetmiş ile on beşi çarpacağım. yedi kere beş otuz beş. Elde var üç. yedi kere bir yedi. üç daha on. bin elli bölü iki. Alan eşittir. bin elli ikiye bölersek beş yüz yirmi beş santimetre kare eder. Adana'yı işaretliyorum. Örnek yedi. Yandaki yamuğun şekil üzerinde kenar uzunlukları ve yüksekliği verilmiştir. Buna göre yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir. Alt taban A, üst taban C topladım. A artı C, yükseklik H çarptım, ikiye böldüm. Eşittir. Alt taban elli dört. Üst taban otuz altı topladım. Yükseklik yirmi sekiz, yirmi sekiz ile çarptım, ikiye böldüm. Alan eşittir. elli dört, altı daha altmış, otuz daha doksan. doksan çarpı yirmi sekiz bölü iki. O da eşittir. doksan ile yirmi sekizi çarpacağım. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Elde var yedi. dokuz kere iki on sekiz, yedi daha yirmi beş. iki bin beş yüz yirmi bölü iki. Alan eşittir. ikide bir defa, beşte iki defa, on ikide altı defa bin iki yüz altmış santimetre kare. Bursa'yı işaretliyorum.
Örnek dört. Yandaki yamuğun şekil üzerinde kenar uzunlukları ve yüksekliği verilmiştir. Buna göre yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir. Alt taban A artı üst taban C. Topladım alt ve üst tabanı A artı C yükseklikle çarpacağım. Çarpımı ikiye böleceğim. Yine alt taban otuz altı, üst taban yirmi dört, yükseklik on dört. Alt ve üst tabanı topladım, yükseklikle çarptım. Alan eşittir otuz altı, kırk, altmış çarpı on dört bölü iki. O da eşittir altmışı ikiye bölersem otuz, otuz çarpı on dört. Alan eşittir üç ile on dördü çarparsam kırk iki, dört yüz yirmi santimetre kare olur. Bursa'yı işaretliyorum. Örnek sekiz. Yandaki yamuğun şekil üzerinde kenar uzunlukları ve yüksekliği verilmiştir. Buna göre yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir A artı C çarpı H bölü iki. Yani alt taban A, üst taban C topladım. Toplamı yükseklik olan H ile çarptım. Çarpımı ikiye bölüyorum. Alt taban elli sekiz, üst taban otuz iki, yükseklik yirmi dokuz bölü iki. Alan eşittir elli sekiz iki ile topladım altmış, otuz ile topladım doksan çarpı yirmi dokuz bölü iki eşittir dokuz kere dokuz seksen bir, elde var sekiz. dokuz kere iki on sekiz, sekiz daha yirmi altı, iki bin altı yüz on bölü iki. Alan eşittir bir, üç, bin üç yüz beş, bin üç yüz beş santimetre kare. iki kere beş on, elde var bir. iki kere üç altı, iki kere bir iki. bin üç yüz beş santimetre kare Denizli işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, yamuğun alanı ile ilgili problemleri çözmeye devam ediyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.